Herkese merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu kitabımızdan yüz on dördüncü sayfamızdaki alıştırmalarımızı yapacağız. Konumuz eşitlikler. Şimdi öncelikle eşitlik konusu neyle ilgiliymiş buna bir bakalım. Bakın bir tane alıştırmamız var. Mesela buradan bir açıklama yapayım. Geri kalanlarını buna göre yaparız. Ortada bir eşittir işareti görüyorsunuz. Bu şu anlama geliyor. Bu eşittirin sağ ve sol tarafındaki işlemlerin, yani buraların sonuçları birbirine eşit olacak. Bir daha söylüyorum. Sonuçlar birbirine eşit olacak çocuklar. Şimdi nereden başlayacağım burayı yapmaya? Tabii ki de iki sayının bulunduğu taraftan yapmaya başlayacağım. Çünkü burada bir tane sayıyı bilmiyorsunuz. O yüzden on altı ile ikiyi toplayacağım. on sekiz bulacağım. Hemen diyeceksiniz ki o zaman bunun da sonucu on sekizmiş. Yıldızın cevabı on sekiz değil bakın. Bunun da sonucu on sekiz. Peki ben otuzdan hangi sayıyı çıkarırsam on sekiz bulurum? E, tabii ki de bakın otuzdan hangi sayıyı çıkarırsam on sekiz bulurum. Sonucu on sekiz ya. Bu bir çıkarma işlemi. Çıkarmada çıkanı bilmiyorsunuz. otuzdan on sekizi çıkarırsanız, çıkanı bilmiyorsak çıkarıyorduk. Sonucu bulmuş olursunuz. otuzdan on sekiz çıkarsa on iki kalır. Cevabımız burada yıldız on iki olacakmış. Bir diğer sorumuza bakalım. Öbüründe de diyor ki bakın yine bir eşitlik var. Bu şu demek, buranın cevabı ile buranın cevabı aynı olacak. Nereden başlıyorum? Bu kez buradan. Çünkü buradaki iki sayıyı biliyorum. altı kere yedi kırk iki. Bunun da cevabının kırk iki olmasını istiyorum. Peki ben yüzden hangi sayıyı çıkarırsam bilmiyorum, kırk iki kalır. Yine bakın çıkarma işleminde çıkan sayıyı bilmiyorsunuz. yüzden kırk ikiyi çıkararak buna ulaşmış olacaksınız. yüzden kırk iki çıkarsa elli sekiz kalacak. Demek ki şuradaki üçgenimiz elli sekiz olacakmış. Bir diğer sorumuz yine bakın bir eşitlik var. O zaman bu tarafın sonucuyla bu tarafın sonucu aynı olacak anlamına geliyor. Soru işaretini dışarıda bıraktım. <laughs> altı ile onu çarpacağız. altı kere on altmış. Bunun da cevabı altmış olması için acaba bunun kaç olması gerekiyor? Burada neyi bilmiyorsunuz? Böleni bilmiyorsunuz. Bakın bölünen, bölen, bu da bölüm. Böleni bilmiyorsak bölme işlemi yaparak buluyorduk. altı bini altmışa bölerseniz sonucu bulursunuz. Buradan bir sıfır, buradan da bir sıfır gönderelim. altının içinde altı bir kez var. bir kere altı, altı. Sıfırın içinde yok, sıfırın içinde yok. Gördüğünüz gibi soru işaretimiz yüz olacakmış. Geldik dördüncü sorumuza. Yine bakın buradan başlayacağım. Bu ikisini biliyorum çünkü. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Bunun da sonucunun yetmiş iki olmasını istiyorum.
Çünkü ortada bir eşitlik var. Hangi sayıyla on ikiyi çarparsam yetmiş iki bulurum. Çarpma işleminde verilmeyen sayıyı bölme işlemi yaparak buluyorduk. Biz de yetmiş ikiyi on iki eş parçaya bölerek bunu bulmuş olacağız. yetmiş ikinin içinde on iki altı kez var. altı kere iki on iki, elde var bir. altı kere bir altı, bir de elde yedi. Gördüğünüz gibi üçgen sayımız altı olacakmış. Yine diğer sorumuz on iki ile on biri çarptığımda bulduğum sonuçla bu sonucun birbirine eşit olması gerekiyor. on iki ile on biri çarparsak yüz otuz iki buluruz. Bunun da yüz otuz iki olması için buraya kaç gelir? Bu bir bölme işlemi. Bölme işleminde ilk sayı bölünen sayımızdı. Biz bölünen sayıya ulaşmak için bölen ve bölümü çarpıyorduk. Biz de yüz otuz iki ile ikiyi çarparsak iki yüz altmış dört buluruz. Demek ki cevabımız iki yüz altmış dört olacakmış bölünen sayımız. Bir diğer sorumuz yine bakın buradan başlayacağız. altmış ile üçü çarparsam altı kere üç on sekiz olacağına göre yüz seksen olacak cevabımız. Şuranın da sonucunun yüz seksen olması için buraya kaç koyarsınız? Bakın hangi sayıyla yüzü toplarsam yüz seksen olur. Toplamada verilmeyen sayıyı çıkarma işlemi yaparak buluyorduk. Çıkardığımızda seksen buluyoruz cevabımızı. Demek ki bu yıldız seksen olacakmış. Bir diğer sorumuz, bakın buradan başlayacağım. Çünkü burada iki sayıyı da biliyorum. beş bin ile üç bini toplarsam sekiz bin bulurum. Bunun da sonucunun sekiz bin yapmasını istiyorum. Yine bir çarpma işleminde verilmeyen sayıyı bulmak için tam tersini yapıyorduk. sekiz bini seksene böleceğiz. Bölme işlemi yaparak buluyorduk. Buradan bir sıfır, buradan da bir sıfır gitti. sekizin içinde sekiz bir kez var. Sıfırın içinde sekiz yok. Sıfırın içinde sekiz yok. Demek ki burası yüz olacakmış. Geldik diğerine. Bu kez buradan başlayacağız. Çünkü bu ikisini biliyorum. altmış ile ikiyi çarparsak yüz yirmi buluruz. Bunun da sonucunun yüz yirmi olması için buraya kaç gelir derse çarpma işleminde verilmeyen sayıyı bölerek buluyorduk. yüz yirmiyi kırka böleriz. Şuradan bir sıfır, buradan da bir sıfır. on ikinin içinde dört, üç kez var. Gördüğünüz gibi sonucumuz üç olacakmış. Ve buradaki son yerimiz, yan tarafa geçeceğiz sonra. Yine buradan başlıyorum. Bakın altı ile ikiyi toplarsam sekiz bulurum. Bunun da sonucunun sekiz olmasını istiyorum. Peki bir bölme işleminde ilk sayı neydi? Bölünen sayıydı. Bölüneni bilmiyorsak bölen ve bölümü çarpıyorduk. sekiz ile üçü çarparsam bölünen sayıya ulaşıyorum. sekiz kere üç yirmi dört. Demek ki cevabım yirmi dört olacakmış. Şimdi yan tarafa geçelim bir de. onuncu sorumuzdan devam edelim. Yine bakın burada bir Toplama işlemi görüyoruz. Şuradan başlayacağız. Çünkü bu iki sayıyı da biliyoruz. Buradan başlayamam. Burada bilinmeyen bir sayı var. kırk beş ile beşi toplarsam elli bulurum. Bunun da sonucunun elli olması için buraya kaç yazarız? Bakın bu bir toplama işlemi. Toplananlardan bir tanesini bilmiyorsunuz. Dolayısıyla bunu çıkararak buluyorduk. elliden yirmiyi çıkarırsanız otuz çıkar. Cevabımız otuz olacakmış. Buradan başlayacağız. beş yüz beşi beşe böleceğiz. beşin içinde beş bir kez var. sıfırın içinde beş yok. beşin içinde beş yine bir kez var. Burası yüz birmiş. Buranın da yüz bir olmasını istiyorum. Bu bir bölme işlemi. Bölme işleminde bölünen sayıyı bilmiyoruz. Yani ilk sayıyı. Bunu bulmak için ne yapıyorduk? Bölenle bölümü çarpıyorduk. yüz bir ile üçü çarpacağım. Çarparsak üç kere bir üç, üç kere sıfır sıfır, üç kere bir üç. Cevabımız üç yüz üç olacakmış buradaki. Geldik diğerine. Yine buradan başlayacağım bakın. dört çarpı beş yirmi. Bunun da yirmi olması için buraya kaç koyarız? Bir çıkarma işleminde ilk sayıyı bilmiyorsunuz. İlk sayı neydi arkadaşlar? Eksilen sayı. Bundan sıfır çıkardığınızda yirmi kalıyormuş. E, eksileni bilmiyorsam toplayarak yapıyordum. yirmi ile sıfırı toplarsam yine yirmi bulurum. Demek ki cevabım yirmi olacakmış. Diğer bir sorumuz. Buradan başlayacağız. İkisini bildiğimiz için dört bin dördü dörde böleceğiz. dördün içinde dört bir kez var. sıfırın içinde dört yok. sıfırın içinde dört yok. dördün içinde dört bir kez var. bin bir. Bunun da cevabının bin bir olması için buraya kaç gelir? Toplama işleminde verilmeyen sayıyı çıkarma işlemi yaparak buluyorduk. bin birden on beşi çıkaracağız. birden beş çıkmaz. on birden beş çıktı. altı kaldı. Burada kaldı. dokuz, dokuzdan bir çıktı. sekiz kaldı. dokuz kaldı. dokuz yüz seksen altıymış demek ki buranın cevabı diyeceğiz. Bir diğer sorumuza geçelim. Buradan başlayacağız yine. üç çarpı on. Kaç yapar? otuz. Bunun da otuz olması için buraya kaç gelir acaba? Hemen bakalım. Yine çarpma işleminde verilmeyen sayıyı bölme işlemi yaparak buluyorduk. otuzu beşe bölerseniz altı bulursunuz. Demek ki cevabımız buradaki soru işareti altı olacakmış. on beşinci sorumuza geçtik. Şuradan başlayacağız. Bilinenlerin bulunduğu taraftan elli iki ile otuz sekizi toplayacağım. sekiz, iki daha on. Bir de elde sekiz, bir daha dokuz yaptı. doksan bulduk burayı. Buranın da doksan olmasını istiyorum. Peki neyi bilmiyorum? Bu sefer ikinci sayım, yani bir bölme işlemindeki bölen sayıyı bilmiyorum. Böleni bilmiyorsak bölme işlemi yaparak buluyorduk. yüz sekseni doksana böleceğiz. Buradan bir sıfır, buradan da bir sıfır göndereceğiz. on sekizin içinde dokuz iki kez var. dokuz kere iki on sekiz. Demek ki yıldız iki olacakmış. Son üç tane kaldı. Burayı yapacağız yine. yirmi beş ile dördü çarpacağım. beş kere dört yirmi, elde var iki, dört kere iki sekiz, iki daha on. yüz bulduk. Buranın da yüz olması için Ne yapmam <laughs> gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki de soru işareti sıfır olur. Bunu yapmaya bile gerek yok. yüzden sıfır çıkarsa yine yüz kalıyor çünkü. <laughs> Geldik buraya. Buradan başlayacağız. yüz yirmiyi ona böleceğiz arkadaşlar. Çok basit. Buradan bir sıfır, buradan da bir sıfır gönderin. on ikiyi bire bölerseniz on iki kalır. Bunun da on iki olması için buraya kaç gelir? Tabii ki de bir sayısı gelir. Çünkü bir çarpmada etkisiz elemandı. bir kere on iki yine on iki yapacak. Ve son sorumuz, buradan başlayacağız. elli ile dördü çarpacağım. beş kere dört yirmi olduğu için burası iki yüz olacak. Bunun da iki yüz olmasını istiyorum. Çarpma işleminde verilmeyen sayıyı bölerek buluyorduk. iki yüzü ikiye böleceğim. Ve burayı da yüz sayısı olarak bulacağız. Buradaki eşitlik sorularımızı da tamamladık. Bir sonraki sayfamızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.